Selamünaleyküm arkadaşlar. Güzelyurt'ta sizlere farklı tarihi mekanları videolarını çekmeye devam ediyorum. Kapadokya Harika TV'ye hoş geldiniz. İzlerken de kanalıma abone olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Şimdi sizlere bulunduğum alan Göz Kayalar arkadaşlar burası. Bu alandaki gizemli noktalar nereler varsa videolarını çekeceğim. Burada esrarengiz bölgenin videosunu çekim yapmıştım. Orayı da size hatırlatacağım. Bakın bulunduğum alan burası arkadaşlar. Yüksek Kilise'ye giderken sol tarafa düşer burası. Burada gizemli eski kavimlerin yaşadığı yerler var arkadaşlar. Hadi sırayla gezelim bakalım. Şurada bir tane esrarengiz bir nokta var arkadaşlar. Burayı bir keşfedelim. Buradan kapı girişi böyle. Ta ileriye kadar gidiyor ama benim geçeceğim kadar geniş değil arkadaşlar. Burayı geçtik. Şimdi şuradan bakın iki kaya birbirinin arasında kalmış. Ben de şimdi ortasından geçeceğim. Oradan daha sonra diğer tarihi yerlere doğru yol kat edeceğim arkadaşlar. Burası çok uzun. Yine 10'ar dakikalık videolarla sizlere bölüm bölüm çekimleri yapıyorum. Bakın kemer yapmış. Tesadüf üzerinde kaya düşmüş arkadaşlar. Buradan geçtim şu an. Aslında kemer yapmamış, düşmemiş arkadaşlar. Bakın. Bu kaya bütünmüş. Burada bir tarihi mağara varmış aslında. Buranın mağara olduğundan önü açılmış ya üstü uçmuş. Şurada da bak şekilleri var zaten bakın. Kayanın bir kısmının tarihi gözleri var arkadaşlar. Burada da bir gizemli bir yer var arkadaşlar. Bakalım bulabileceğim mi? Bakın. Kayada bir oyuk var ama şurada da burası aslında yerleşim yeriymiş arkadaşlar. Bakın. Çok eski olduğundan dolayı arkadaşlar bakın. Burada duvarlar sapasağlam duruyor. Ama inanın çok bir eski olduğu için burası kapanmış. Daha belki yüzlerce böyle yaşam alanları var. Ören yeri aslında arkadaşlar. Burası komple temizlenip turizme kazandırılması gerekiyor. Buradan geçelim diğer tarafa. Bu kadar yol kat ettim arkadaşlar. Şimdi burada bir tane yaşam alanı buldum. Evet.
Gelin içine doğru bakalım. Kapı girişi çok küçük. İçeride sedir usulü oturacak yerler var bakın. Fazla soğuk olmasın diye tahminim buralarda sığınmışlar arkadaşlar. Burada işaretler var ama çözemiyorum artık. Burada da aslında daha önceden süslemeler varmış bakın. Horasan harcıyla yapmışlar. Üzerlerine de boyamışlar. Evet, oradan iniş yaptım. Tekrar buradan çıktım arkadaşlar. Burada da kapı girişi birazcık tahrip olmuş. Ama gene aynı sedir usulü. Oradan biraz daha büyük. Kiliseyi de anımsatıyor ama bakın farklı bir yaşam alanı var. Burası arkadaşlar. Böyle devam ediyor. Alıç büyümüş arkadaşlar. Burada da bir ön tarafı göçmüş. Arka tarafına doğru bir yaşam alanı daha var arkadaşlar. İşte bunlar ön tarafından göçen kayalar. Artık gizemini koruyor bu aşağıya doğru. Buradan da bize geçit veren bir nokta buldum. Şuradan geçiyorum arkadaşlar. Evet. Oo, çok büyük bir alana çıktı. Burası kazmayla değil de kendim oluşmuş diyeceğim. Burada da çamurdan yuva yapmış kuş. Buradan geçiyorum arkadaşlar. Diğer tarafa doğru haliyle burada daha çok büyük. Artık kendim oluştu. Birileri kazdı mı? Buralarda kazma olaylar var bakın. Göz göz. Ama şu noktada yok. Sanki kendi oluşmuş gibi. Önde de bir göçükler yaşayınca şimdi kelebekler de uçuyor arkadaşlar. Böyle devam ediyor. Burada da bir tane gizemli bir yer daha var arkadaşlar. İleriye gidemiyorum. Fazla da gidemiyorum. Zaten kapanmış. Burada aynı şekilde. Bakın. Burada da kuş yuva yapmış.
Göz kayalarında şu an Güzelyurt'ta kuş bakışı geziyorum arkadaşlar. Bulunduğum alan bakın Güzelyurt'ta çiftliğe gidilen yolun tam Güzelyurt'a giderken sağ tarafına düşüyor. Gelin bakalım daha ne çıkacak önümüze. Bu kocaman bir mağara daha çıktı. Artık buralar çok otlar kurumuş. Tikenler batıyor arkadaşlar. Önü açılmış bakın. Ama muhteşem bir büyüklük var. Ne amaçlı kullanılmış bilemiyorum. Burada bir tane daha göz var. Buradan da diğer tarafa geçiş var. Ben şimdi oradan geçmeyeceğim. Çünkü dışarıdan kapsamı alsın diye arkadaşlar. Bakın. Evet. Oo. Buraların ön taraflarında göçükler olunca arkadaşlar bakın. Bu kaya buradan kopmuş tahminim zamanında. Buradan bir yere geçit var mı? Yok. Küçük bir göz. Burada yaşam alanları var. Birbirine bağlantısı yok arkadaşlar. Sadece çobanlar kullanıyor buraları. Kelebekler serinliği bulunca buralara gelmişler. Evet, bura apayrı büyük. Şimdi evet arkadaşlar, göz kayalarına geziyorum. Artık kaç bölüm çekerim bilmiyorum. Muhteşem güzelliğiyle kaldığım yerden devam ediyorum. Diğer videomu takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum.